Üçe ayırıyoruz gözü.
Şunu da inceliyoruz bugün.
En dışta arka beş bölü altılık kısımda sklera, önde korneadan oluşan tunica fibrosa bulbi kısmından oluşan yapımız var. Şu iç tarafta şuralarda oluşan tunica vasculosa ya da uvea öne de gelen dediğimiz tabakamız var. Bir de iç tarafta tunica, tunica nervosa dediğimiz ya da retina dediğimiz damarların da bulunduğu kısım var. Skleradan başlayacak olursak, sklera arkalı, arka beş bölü altılık kısımda oluyor dedik. Kasların bağlandığı yere kadar olan ön bölümü konjüktiva ile kapanıyor dedik. Arka bölümü ise lamina episklera ile kapatılıyor dedik. Korneada da ayrı daha küçük küre yapısında, normal bulbus oculiden ayrı küre yapısında ayrım yerine şu şekilde limbus cornea dedik.
Limbus cornea e, arkada e, sklera, sklera devam ettiği için burada sulcus sclera buradaki olukla birleşecek ve burada e, gözün e, dış tabakasını oluşturacaklar böylece.
Aynen.
Tunica vasculosa bulbi'ye e, geldiğimizde ise gözün damarlanma açısından en zengin kısmı ve kornea ve e, skleranın e, beslenmesi e, buradan sağlanacak ve tunica vasculosa bulbi'yi de üç kısımda inceliyoruz. Koroidea tabakası e, arkada e, optik sinirden e, ön tarafta ora serrata kadar olan kısma e, koroidea e, adı veriliyor. Şu yapı ora serrata adını verdiğimiz kısım koroidea. Onun önünde ise e, corpus ciliare adını verdiğimiz kısmı var. E, ikinci kısım.
Corpus ciliare dediğimiz kısımda musculus ciliarislerimiz var. Musculus ciliarislerimizin lense bakan taraflarında lenste tutunan fibra zonularisleri oluşturacak olan processus ciliarislerimiz var. İç tarafta da şu processus ciliarislerimizi görebiliriz. Dışa kadar ulaşmayan ise plica ciliarislerimiz var. Daha şurada küçük, arkada küçük küçük yapılar halinde duruyor. Fibra zonularis dediğimiz yapı musculus ciliaris ile beraber gözde akomodasyonu, yani yakında görmeye uyumu sağlayacak. İris'e geçelim. İris ön tarafta oluşan gözün renkli kısmı. İriste olan plikalar var. Plica iridis diyoruz.
Irisin arka kısmında retinanın devamlılığını gösterdiği pars iridis iridica retina dediğimiz kısım var. Burada ise iki tabaka halinde pigmental tabaka ve pigmentsiz tabaka olarak ve iriste iki e, adet düz kas bulunmakta. Şurada bulunan e, kasımıza musculus dilatator pupilla. Şurada e, devamlılığına gösterdiği şuradaki kısma da musculus sphincter pupilla adını veriyoruz. Karşılıklı irislerin ortasında kalan e, boşluğa e, da pupilla adı verilmekte.
Irisin pupilla'ya bakan kısmındaki kenarına margo pupilla, irisin corpus ciliare'ye bakan tarafındaki kenarına da margo ciliaris diyoruz.
E, irisin tunica nervosa bulbi'ye bakalım. Retina'nın e, bulunduğu tabaka ve retina tabakası iki kısımda incelenir. Arkada fonksiyon olarak görmenin gerçekleştiği ve görmede rol oynayan koni ve bazil reseptörlerinin bulunduğu pars optica retina. Önde ora serrata'nın önünde yer alan kısmı ise pars seca retina adı veriyoruz. Retinanın pars optica retina kısmında burada e, macula lutea, lutea adını verdiğimiz ve renkli görmenin en e, net e, gerçekleştiği kısım. Burada fovea centralis adını verdiğimiz bir kısım var. Burada e, koni e, hücreleri bulunmaktadır. Burada ganglion e, hücrelerinin bulunduğu e, ve bipolar hücrelerinin bulunduğu tabaka kenara itilmiş şekildedir. Bazil hücreleri e, burada yer almaz. Macula lutea'nın daha nazal tarafında yer alan e, burada discus nervi optici adını verdiğimiz bir kısım e, bulunmaktadır. E, kör nokta da diyebiliriz. Nervus opticus'un ve arteria vena centralis retina'nın çıktığı yer olarak bilinmektedir. Burada arteria vena centralis retina'nın dallarını görmekteyiz. E, arteria vena temporalis retina superiorlar, inferiorlar e, ve arteria vena nasalis retina superior, inferiorlar ve macula lutea e, doğru e, verilen dallara arteria vena macula retina superior, medius ve inferior olarak üç kısımda inceliyoruz.
Dedik ya. Arkada damarların girdiği, skleranın en zayıf olduğu bölge lamina cribrosa diyoruz. Şu gördüğümüz yapı ise corpus vitreum dediğimiz yapı. Önde ise şu çukurluk, lensin de oturduğu fossa hyaloidea dediğimiz yapı.
Gözün ekstrinsik kaslarından başlayalım. Burada en üstte gördüğümüz musculus levator palpebra superioris kasımız. Altında yer alan musculus rectus superior kasımız. Şurada yer alan kasımıza musculus rectus lateralis adını veriyoruz. İşte yer alan ve şurada çıkaralım mı bunu? Şuraya tutunan kasımız ise musculus rectus medialis kasımız. Kası buradan görüyoruz. Şöyle gelip e, tendonu şu şekilde şuraya e, yapışan kasımız musculus obliquus superior kasımız. Aşağıda yer alan musculus rectus inferior kasımız. Şuradan şöyle gelen de şöyle gelen musculus obliquus inferior kasımız. Şurada corpus adiposum e, tabakası yer almakta. Gözde yer alan arterleri ve sinirlerden bahsedelim birazcık. Kasları e, innerve eden sinirlerden bahsedelim önce. Burada musculus e, rectus lateralis kasını innerve eden nervus abducens'i görmekteyim. E, musculus e, rectus superior, rectus inferior, musculus rectus e, medialis ve musculus obliquus e, Inferioru innerve eden oculomotorius sinirinin e, rectus superior'a doğru verdiği e, parçası oculomotorius, nervus oculomotorius yer almakta burada. Aynı isimli arter e, yer almakta burada. Musculus obliquus superior'u innerve eden sinirimiz şurada görmekteyiz, şuradan çıkan şöyle. Nervus trochlearis. Nervus opticus'u görmekteyiz şurada. Canalis opticus'tan geçtikten sonra sol e, karşı e, kısımda yer alan e, nervus opticus'la birleştiği yer chiasma opticum. Burada e, ganglion e, trigeminale'den e, başlayan e, beşinci kafa çiti nervus trigeminus'un dalları olan nervus ophthalmicus, nervus maxillaris ve aşağı doğru verdiği nervus mandibularis'i görmekteyim. Burada preganglionik parasempatik e, sinirlerini sinaps yaptıktan sonra ayrıldıkları nervus ciliaris breves'ler. Burada e, nervus nasociliaris'in devamında seyrettiği şurada e, arkada şurada verdiği dal nervus ethmoidalis posterior, şu dalı nervus ethmoidalis anterior, terminal dal olarak da nervus infratrochlearis dalını verecek. Çıktı nervus infratrochlearis dalını verecek. Sempatik liflerin ulaştığı nervus ciliaris longiler. Vena ophthalmica superior. Aşağıda vena ophthalmica inferior var şurada iç tarafta.